Merhaba sevgili hanımlar. Öncelikle hepinizin Kurban Bayramı'nı içtenlikle kutluyorum. Şu anda görmüş olduğunuz yelek 6-7 yaş yeleğidir. Genişliği 36 santimdir. Yüksekliği koltuk altına kadar 30 santim yaptım, lastik de dahil. Bu yeleğim <clears throat> önce kayma dikiş dedikleri tığ örgüsünü kullanarak bayağıca uzun bedenine kadar lastik yaptım. Yani kenarları dikişli değil. Önler ve arka bir bütün olarak örüldü. Belli bir kısma geldikten sonra ne kadar mesela lastikten sonra kaç santim, pardon şöyle yapalım. Lastik kısmından sonra 11 santim ördükten sonra zincir çekerek 16 tane zincir çekerek cep kısmını oluşturdum. Daha sonra zincirin üstünden devam ettim. Koltuk altında 3, 2, 1 olarak 6 tane kesme yaptım. Bu ipin lekeler kendinden çıktı. Bilmiyorum neden ip böyle çıktı. Bu ipi internetten almıştım. Hatta internetten aldıktan sonra tek kat şu incelikte, ben çift kat ördüm. Tek kat örüp ne yaptığımı hatırlamıyorum. Ama çok çok uzun süre kaldı elimde. Ve ipi değerlendirmek istedim. Aslında ip tek katta yazlık örgüye çok müsait. Yazlık örmek istediğiniz bir şeyde kullanabilirsiniz. İnternetten sürekli alışveriş yaptığım için bu düğmeler de sağ olsunlar hediye olarak gelmişti ve ben bu turuncu renk, işte beyaz, mavi ve siyah mıdır, lacivert midir ortasındaki bilmiyorum. Rengi karıştırmışlar ve ben bu sarı rengi bunu yakıştırdım. Bu yeleği kız da giyebilir, erkek de giyebilir. Eğer renk zaten sarı, her iki cinse de uygun. Eğer üstüne kapatma cep yaparsam diye düşündüm. İki düğme fazla. Muhtemelen erkeğe daha uygun olacaktır. Yapmazsam kız da erkek de yine giyebilir. Ama tabii kapatma ceket kapatma kapak yaparak da, yani cebin üstüne bir kapatma yaparak da onu giydirebilir misiniz kızlara bilemiyorum. Hani sizin o kendi zevkinize kalmış bir şey. Benim tercihim bu yönde. Örneğe gelince, örneğimiz çok basit aslında ama şu anda Video çekmek için kullandığım aletim, aygıtım yanımda olmadığı için ofiste kalmış. Size örneği gösteremedim. Ofiste müsait bir anda örneği anlatacağım size. Ama çok basit. Yani şey değil öyle. Zor bir örnek değil. Önü de arkası da aynı örneğin. Her iki tarafı da. Bunu kaç numara? İpin markasını hatırlamıyorum. Yalnız 4 numara tığ kullanarak ördüm. Başka bir iple örneği kullanarak siz de kendinizce farklı tasarımlar yaparak örebilirsiniz. Bu örneği göstereceğim. Kullanabilirsiniz örneği. Başka örnekle ilgili şu anda size anlatacağım herhangi bir şey yok. <clears throat> 4 sırada bir yakasını kestim. Neden derseniz her sıranın uzunluğu 3 milim kadar olduğu için, yani 1 santime tekabül gelmediği için koltuktan omuza kadar ördüğüm kısımda 18 santim olduğu için 4 sırada bir yakayı kesmek zorunda kaldım. Ve yaka yapmak istedim. Tabii siz yuvarlak yaka da yapabilirsiniz. Ayrıca yakayı <clears throat> düşürmek için 3 kere 1, 2, 3, pardon 4 kere de kesmişim. 4 kere de, yani 1 burası, 2, 3, 3 kere kesmişim. Zaten bu tepe son bitiş noktası. Omuz genişliğini 8 santim yaptım. Tabii ki omuz genişliğinden sonra öreceğiniz lastik de biraz 2 santim 3 santim genişlik veriyor. Bu da 10 santimden fazlaya tekabül edebilir. Yalnız şeye çok üzüldüm. İnşallah bu ipin şeyi çıkar, yani lekeleri. İpin kendinden çıktı çünkü paketinde duruyordu daha. Hiç şey yapmadım. Niye böyle çıktı bilmiyorum. Bakın her tarafı ipin, sadece belli kısmı. Şu kısım ve şu kısımda çıktı. Arkasında falan yok. Ha, varmış. Çok pardon. Bir tane de şurada varmış. Niye böyle çıktı bilmiyorum. Muhtemelen depoda falan e-ticaret yapanlar malzemeleri depolarda tuttuğu için bir kısım bir yeri muhtemelen açıldı, patladı ya da oradan üzerine mi basıldı, ne oldu bilmiyorum. Lekelenmiş. Çok bazı yerlerinde var, her yerinde yok ama yıkanınca çıkacağını düşünüyorum. Dediğim gibi örneğini paylaşacağım sizinle. Bu örneği de Çok farklı şekillerde <clears throat> internette gördüm. Ama ben kendim aralarında zincir çekerek yapmışlar. Yani örnek aralarında zincir var. Şu örnek arasında. Benimkinde yok. O şekilde yapmışlar. Umarım bu örneği farklı yerlerde görmediyseniz. Ben gerçekten görmedim. Ama şu şekilde gördüm. Arasında zincir vardı. Zincir koyarak arasına yapmışlar ve batış şekli farklıydı. O örnekten aklıma gelerek bu şekilde bir örnek tasarladım. Ama varsa ya muhtemelen çok örnek gezindiğim için gözüme takılmıştır ki keza ben hiç hatırlamıyorum, ya da tesadüf olmuştur. Yani çünkü buna benzer örnekler çok var ama aynısını görmedim. Yapmak isteyen bayanlara kolaylıklar diliyorum. Tekrar Kurban Bayramınızı kutluyor. Mutlu günler diliyorum.